Merhabalar efendim. Ahkam-ı İslamiye. Muhammed bin Kutbüddin İzniki Hazretleri Cennet Yolu İlmihalinde buyuruyor ki, İslam dininin bildirdiği emirlere ve yasaklara ahkam-ı İslamiye, yani kısaca İslamiyet denir. Ahkam-ı İslamiye 8'dir. Farz, vacip, sünnet, müstahap, mubah, haram, mekruh ve müfsit. Farz odur ki onu Allahu Teala buyurmuştur ve buyurduğu şüphesiz delille belli olmuştur. Ayet-i kerimeden açıkça anlaşılmıştır. İnanmayan, ehemmiyet vermeyen kafir olur. İman, Kur'an, abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, cünüplükten gusletmek, yani boy abdesti almak, bunlar farzdır ve inkarı küfürdür. Farzı dahi üç nevdir. Farz-ı daim, farz-ı muvakkat, farz-ı kifaye. Farz-ı daim, amentü billahi sonuna kadar ezberleyip okumak ve buna inanmaya derler. Bu farz-ı ayındır. Her Müslümana farzdır. İkincisi farz-ı muvakkat. Yani amelin vakti geldiğinde farzdır. 5 vakit namaz vakti girince, oruç tutmak Ramazan-ı Şerif ayı girince farz olur. Üçüncüsü farz-ı kifaye. Onu 50 kişiden veya 100 kişiden birisi yapsa diğerlerinden sakıt olur. Diğerlerinin yapması gerekmez ama yaparlarsa farz sevabı kazanırlar. Verilen sevabının, selamın cevabını söylemek. Selam vermek sünnettir. Cevap vermek farz-ı kifayedir. Cenaze namazı kılmak farz-ı kifayedir. Cenazeyi yıkamak, gasletmek farz-ı kifaye. Sarf ve nahiv okumak, hafız olmak ve vücuh ilmini öğrenmek. Yani bir kelimenin Kur'an-ı Kerim'deki anlamı ve aynı anlamda olan farklı yerlerde geçen kelimeleri bilmeye vücuh ilmi denir. Bu da farz-ı kifaye. Sanatına, ticaretine lazım olandan daha fazla din ve fen bilgileri öğrenmek de farz-ı kifayedir. Bir farz içinde 5 farz vardır. 5 farz. Birincisi ilmi farz, öğrenmesi farz. Yani 2, ameli farz, uygulaması farz. 3, miktarı farz. Namaz 5 vakit, efendim secde 2 defa, rükû bir defa. Miktar bu. Dördüncüsü itikadı farz, inanması farz. Beşincisi ihlası farz.
İnkarı ise küfürdür. Vacip ne demektir? Hak Teâlâ'nın buyurduğu şüpheli delil ile belli, belli olanlara vacip denir. Vacip olduğuna inanmayan kafir olmaz, lakin işlemeyen cehenneme layık olur. Mesela vitir namazı vaciptir. Vitir namazında kunut duasını okumak vaciptir. Kurban kesmek vaciptir. Nezir yani adak vaciptir. Ramazan'da fıtra vermek vaciptir. Secde ayeti okununca secdeyi tilavet yapmak da vaciptir efendim. Fi emanillah.